Apar topar gittin tabii. İhalede küçük bir pürüz olmuş. Telefonla hallettim. Ama adam bitti. Beyefendi dedim, merak etmeyin. Yolsuzluk yapılınca değil, duyulunca sorun yaratır. Öylece baka kaldı suratıma. <laughs>
Kenan Bey, Sayın Başbakan'ın Kıbrıs Türk Cemiyeti'ne bakışını ben son derece olumlu buldum.
Kesinlikle öyle. <clears throat> Bu da beyefendinin ne kadar ileri görüşlü olduğunu bir kez daha ortaya koyuyor.
Bunda mutlaka sizin de payınız vardır. Sayın Menderes'in üzerindeki etkinizin çok büyük olduğu söyleniyor.
Biliyorsunuz ben emekliyim.
Bana hiç de emekli gibi görünmüyorsunuz.
Ömer Bey'in cemiyetle ilgili düşüncesi farklı Kenan Bey. Gazetedeki yazılarından da takip ediyorsunuzdur bunu.
Cemiyetin kendisiyle değil, fonksiyonuyla ilgili endişelerim var. Hamaset ve kışkırtmayla siyaset olmuyor. Hele hariciye siyaseti hiç olmuyor.
Hariciye siyasetini düzenlemek ne sizin ne de bizim görevimiz. Rejansın yemeklerini özlemişim.
İyi akşamlar.
Cemiyet bu aralar oldukça fazla ilgi topluyor. Muhalefet partisinin üyeleri bile sırada. Üye sayımız gün geçtikçe artıyor. Behçet de çok faal.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ömer Bey, Piraye Hanım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çok memnun oldum.
Ben de çok memnunum.
Piraye Hanım sizinle tanışmayı çok istemişti Ömer Bey.
Sağ olun ama bu akşam başka bir yere uğramam gerekiyor.
Siyaset işte böyle bir şey. Bazen tüküreceğin yüze güleceksin. Damat bey, senden küçük bir ricamız olacak. İstersen yapmayabilirsin. Üniversiteden arkadaşların hepsi. Bazıları komünistlerin etkisinde kalmış diyorlar. Yabancı istihbaratlarla bağlantıları olduğu düşünülüyor. Milletine faydalı bir iş yapacaksın. Bildiklerini işaretle. Hı hı. Tam tahmin ettiğim gibi. Ama galiba birini unutmuşsun.